Bugün sizlerle beraber yine ama yine gördüğünüz gibi Lifting Simulator'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Hala kolum çok kötü. Hala çok ağrıyor arkadaşlar. Ama ben yine de çekmek istiyorum. Yani çekmek zorundayım. İşimiz bu. Bu arada söyleyeyim, harbi hala deprem şiddeti yaşanıyor. Hala bitmedi. Hala yine Hatay'da deprem oldu arkadaşlar. Hatay'da deprem oldu bir de. Yani bu nereye gidecek? Kaç tane deprem oldu? Hayatta ikiye ayrıldı diyorlar. Başka yerlere deprem olabilir falan diyorlar. Yani arkadaşlar yani ne olacak ne bitecek hiçbir fikrimiz yok. Yani hiçbir fikrimiz yok derken yani kamera arkasındaki arkadaşlarımın da hiçbir fikri yok. Yani şu an ben rastgele yani oyun oynuyorum, sizi güldürmeye çalışıyorum ama kimse gülmüyor, benim suçum yok arkadaşlar. Ne diyorum ben? <laughs> Neyse. Bu oyunda bir de arkadaşlar şeyler varmış, böyle bazı yaratıklar falan varmış. Oralara geçersen böyle şey oluyormuş. Bu arada 4356 300 4000 4500 yapacağım, bakalım ne alabileceğiz. Nasıl bir ağırlık alabileceğiz arkadaşlar. 4565 bin 4565 liramız oldu. Hemen gidip bakalım ne varmış. Sıradaki ve 3475 gitar 44 kazanç saldırı VIP dumbbell diyor. Bakayım 55 diyor, 62. Oğlum ben onun yerine bayağı bir kasılırım arkadaşlar yani bu ne ya? <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar bir de genetik bakalım, 1000 liramız var. Bence güzel bir genetik, zebra genetiğini aldım. 5000 dolar. Hemen 2 dakika şuradan bir yüzlük daha kasayım geleyim arkadaşlar ben hemen şuradan. Satmayı bulabilirsem tabii. Şurası. Ha, şurası. Tamam, hemen sattım. Gidelim hemen. O 800'lük genimizi de alalım. 5000'de 10.000 gelmeni olalım. 10.000 gelmeni en fazla falan olsun. Birazcık şöyle güzel güzel yani gelişelim arkadaşlar. Kaplan geni ağırlık. Bize birazcık bundan sonra kaplanız. Kaplan, kaplan. Ben niye şivemi değiştirdim bilmiyorum. Lan ne oldu bana lan? <clears throat> Neyse. Hemen şöyle kaldırmaya devam edelim arkadaşlar. 44 44 44 44. Çalış çalış yani çalışıyoruz işte. Burada mevcut yarış insan, mevcut rütbe sıradan, mevcut DMG ve HP çarpanı 1. Sonraki rütbe için kan ihtiyacı 1K. Ha. 1K can diyor. Ben canımı 1K nasıl yapacağım ama? Kanka. Şamarlayıp gel buraya, seni şamarlayacağım. Şöhret değişmiş. Ananı. Ya abi sen niye bana tek atıyorsun şimdi? Ayıp değil mi ya?
Ayıp diye bir şey var la. Ben adama tek atmıyordum. Birkaç kere vuruyordum, öyle öldürüyordum. <laughs> Birazcık adam geberteyim arkadaşlar. Bu ne ya? Bakar mısınız? Hep biz adam, biz ölüyoruz. Sinir oldum ha. Şu bura beni öldürüp öldürüp duruyor. Neyse, başka kimse yok ya benim gücümle, benim güçlerimde. Benden güçsüz vardır büyük ihtimal ya. O kadar da şey değilimdir yani. Oyunun en güçsüzüymüşüm ben. Ha, neredeyse. Neredeyse baya benden güçsüzler de var. Benden baya baya güçlüler de var. Mesela önceki şeylerde 800 milyarlık o şeyler vardı arkadaşlar. Nasıl çalışıyorsunuz dediğin kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Delafishin patlayacak, Delafishin. Çok da güzel değil zaten. Neyse. Kaldır kaldır ağırlık. Uf. Neyse. Hemen şöyle koşuyorum, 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 köşeye dönüyorum ya. <laughs> Ne diyorum oğlum ben? Şu an şey yani 3000 olduk neredeyse. Evet, 3000'i geçtik bile. Bayağı güçlendik. Orada 27 milyar falan birbirlerine vuruyorlar ama neresi olduğunu gerçekten hiç bilmiyorum. Şu an oraya doğru gidiyorum valla. Oğlum düzgün çalışın ya. Düzgün çalışın agam. Dakır dakır neyle çalışıyorsunuz anlamıyorum ki. 1000 ton adam mı kaldırıyorsunuz arkadaş, bu ne ya? Sinir oldum. Neyse hemen gidelim bakalım şuraya. Oralarda bir şeyler var ama ne olduğunu keşke hiç bilmiyorum. Oraya gitmek için birazcık güçlenmem gerekiyorsa saçabiliriz. 50 milyon 40 milyar falan vuruyor orada birisi adam. Bir şey ama. Orada büyük bir tane şeyler var. Benim o dediğim adamlar var, böyle güçlü canavarlar falan galiba. Canavar mı bilmiyorum. Normal savaşçı mı bilmiyorum. Hemen şöyle 5000'de kasımız oldu neredeyse. Oldu neredeyse değil, oldu. Şu an bayağı güçlü hissediyorum. Yani çubuk adamlıktan eser kalmadı arkadaşlar. Ben size öyle diyeyim. Düşünsenize karşınıza böyle bir adam geçiyor gerçek hayatta. Böyle bir adam size bir tane tokat yapıştırır gibi, yani geberir gidersiniz arkadaşlar. Ben bu futbolcu değil arkadaşlar, bu boksör söyleyeyim yani.
Yakınlaştım. Adamın partikülleri çıkmaya başladı çünkü. Vuruşların. Şu an geliyorum ben bir yere ama İnşallah bu gidişat bir soruna yol açmaz. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Yok bir şey yok. Bu arkadaşlar bugün yorumlara ne yazacağınızı biliyor musunuz? Hayır. En sevdiğiniz araba markasını lütfen yorumlara yazın. Videoyla alakası yok ama olsun. En sevdiğiniz araba markasını lütfen videolara yakın. Ben söyleyeyim. Benimki Camaro arkadaşlar. Camaro. Yani şu an çok pek yani pek kullanılmayan, yani eskiden çok sevilen bir arabaydı da artık pek kullanılmıyor yani arkadaşlar. Ben gidiyorum lan, nereye gidiyorum ya? Bayağıdır yürüyoruz vallahi. Şu an biz yani 4-5 dakikadır yürüyoruz vallahi. Bir yere varamadım. Hayır hayır yani şuradan çöl gibi bir yere geliyormuş gördüğüm gibi. Ya arkadaşlar böyle güzel bir hızımız olsa böyle ışınlansak falan hocam olmaz mı ya? Şu an biz gitar kaldırıyoruz. Gitar elimizde bakın ne kadar küçük kaldı. Kolumuzdan küçük bir gitar yani bu. Normalde biliyorsunuz gitar vallahi böyle vücudundan falan büyük olur bazı gitar, böyle büyük gitarlar. Bu da büyük gitar ama yani elimiz kadar neredeyse. O birisi öldü orada, gördüm. Geldik gibi ya. Şöyle yıkarım gibi yani. Deniz aç. Aha. Bu kim lan? Gel oğlum buraya. Gel sen. Bana tek atamaz değil mi? O kadar da bir şey değildi. Tek yedim oğlum, bu ne ya? Benim o dediğim yer burası işte. Ben oraya geri nasıl gideceğim? Hayır yani. Bunu kimse düşündü mü gerçekten? Bunu düşünen var mı? Ya ben bu arada 10.000 kas olmak üzereymişim. Yeni böyle saatleri falan açacağız. Biz gelişeceğiz böyle arkadaşlar. 2 milyon para biriktirmek amacımız. Söyleyeyim, şu an amacımız bu yani. Bu video söyleyeyim bir yarım saat falan sürebilir. Belki de kısa da sürdürebilirim videoyu. Belli olmaz yani. Neyse ya. Şu arkadaşlar çok az kaldı 10.000 kasa. Yani şu an ben yani bir şey söyleyeyim mi? Ben 5000'de aynı gibiyim ben şu an. 5000 kasla aynı gibiyim. Vallahi hiçbir değişiklik yok gibi hissediyorum. Zarif diyor bir de bana. Oğlum böyle bu vücutta zarif mi olur lan? Vallahi bara. Çok iyi bara. Gerçek hayatta kas böyle şey gitar falan çalışınca öyle güçlü kas olsak, bir de öyle kasları satabilsek. Var ya, ben zenginlikten havalara uçarım hocam. Ama tabii evdeki buzdolaplarını kaldırmaya gücümüz yeterse değil mi? <laughs> Evde top var, top kaldırır ben de. Sonra hocam şu sayılıyor mu? Bitki. <laughs> Sayılıyor mu acaba? Ay, ben yine bin falan oldum da. Ben yine bir satı tıklayayım bakayım. Şu an şey arıyorum arkadaşlar. Şu an hep burada dükkan. Satın al yerini burada. Bakalım güçlü şeyler gelecek mi bakalım bana. Ağırlıklarına bırakalım. Çok pahalı ya. Sadece bunu alacağım bileceğim büyük bir ihtimal. 8000 istiyor. Ha çok yokmuş aslında. Ne kadar veriyor bakalım? 62 veriyor. 62. Ha bunu kaldırırız tamam. Ama tek gerçek hayatta da tek elimizle kaldırmayacak ki bunu. Şuradan kaldırsın da bu çift elle anca kaldırılır. Oyuncu koltuğu bir de galiba. Lan bilin atölye falan, atölye falan. Yani işte İnşaattaki koltukların birisi işte ya. Birazdan şey alacağım. 90'larda 80'lerde ne güç veren bir şey alacağım. Ben ne olduğunu unuttum gerçekten. Şu an bu arada bayağı hızlı da kazanıyoruz. Çok bayağı güçlendik ya. Bakar mısınız şu büyüklüğünü, benim kadar ya. Benim o kadar şeyi ben tek başıma nasıl böyle kaldırabilirim? Ya bunun hiç gerçek hayatla alakası yok hocam. Tamam adam bu kadar kaslı da. Tamam büyüz kocaman 1000 metre de. Lan adam Jüpiter nasıl kaldırıyor? Jüpiter mi? Uranüs mü? Neydi adını unuttum şu an. Nasıl kaldırıyor yani arkadaşlar, ben anlayamadım. Benim beyin buna yetmedi. Ninja bir tane adam var. Arkada sinek var. Bizim evdeki sinekten kastediyorum arkadaşlar. Vallahi artık şöyle yani ne diyeyim, artık yeter ya. Güçlü bir şey verin bana ya. Şu dükkanda ne satılıyormuş? Robux her şey değil mi? Oo pahalığa bak ya. Pahalığa bak ya. Şurada adamlar var. Öl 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 öldürdüm. Aha, aha. İlk kişiyi öldürdüm be. Hayatımdaki kilimi aldım. Hayatımdaki ilk kez bir kişi öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Neyse. Satın ala girelim. Sıradaki ağırlığımız ne kadar güçlüymüş? Sepet 85 ağırlığında. Televizyon 110. 85 de güzel bu arada. Bayağı iyi. Çat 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 çat. Çat. Lan ben o adam bulaşmayacaktım. Çünkü adam elinde yatakla geziyor. <laughs> Anlıyorsunuz yani. Yatağını kendisi bulmuş.
Hayır, niye gülmüyorsunuz ya? Hocam niye gülmüyorsunuz? Benim suçum ne? Ben komik değil miyim? Tabi böyle bir vücut diyorsanız komik, komik demezsiniz tabi de. Ama şu adam var ya. Şu adam ben şu tipi çok yakışıklı olduğu için ben bunu dövesim geldi. Yakışıklı adam ya. Sen kime hava atıyorsun oğlum yakışıklısın diye. Oha arkadaşlar şunun tipe bak. Tipe bak. Adamın önünde şey araba var. Ana ejderha olduk, aferin sana. Teşekkürler. Allah Allah. Adamlar bir ejderha yapıyor arkadaşlar. Ejderha oluyoruz burada. Ejderha. Neyse şu an bayağı bir 10.000 kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Başka bir amacımız var. Şu an ben full ağırlık alayım çünkü 10.000 dolar bak kolay değil yani. Bayağı kas çalışmamız lazım oluyor için. Ya adam ne kaldırıyor öyle, bakar mısınız? Küçücük bir şey de bir de. Oğlum şunu bir kere bak bir kere kaldır işte şu 1 milyar kas olurum ben. O tek de 1 milyar falan kas veriyordur ya. Bu ne? Bu arada şurada adamlar vardı ya, çok güçlülerdi böyle bir de şak tek attı. Ben o adamlara sinir oldum hocam. Ben onlara koymak istiyorum. Ama şu an değil. Daha da güçlenmem lazım bunun için. Dönüştür. Bak ya bu arada söyleyeyim, bugün uzun bir video çekeceğiz büyük bir ihtimal. Mevcut DMG vs ve HP çarpanı. Mevcut insan istatistiklerden ha, isim değerli oyun 231. Haçu. Arkadaşlar ne kaldırıyor öyle ya? Benim 1 milyar katım şeyi kaldırıyor. Bir de 1 milyar 85 milyar 85 milyar ağırlık veriyor bence. Bence 85 milyar ağırlık veriyor. Daha fazla zarar hocam. Daha da fazla gerek yok. Oğlum baba. Şu tipe bak. Şu tipe bak ne kadar güçlü. Ben kendime güçlü diyorum. 2 saattir dayak yiyorum. Şurada kuş var benden büyük ya. Lan kuş nasıl benden büyük oluyor? Oyuna göre şu an bu dev adamlar normal bir insan boyutunda. <laughs> Şu an bana 12.500 lira fiyat lazımdı. Hemen hızlı yapacağım şöyle. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tamam yaptım bakın. Hemen şöyle 2 dakika kasalım şöyle birazcık birazcık birazcık. Yine sağda tıklıyor. Şimdi buradan sağda tıklıyorum arkadaşlar.
Buraya doğru gideceğiz. Şurada. Arkadaşlar ya. Adamların içine giriyorum ya. Ne kadar büyük bunlar ya. Televizyonumuz hayırlı olsun, 110 veriyormuş ya. Oha. Sonra bisiklet, oğlum televizyon bisikletten, bu arada televizyon bisikletten daha ağır olması gerekmiyor mu? Anlamadım vallahi. Bisiklet 140 veriyormuş. Şu an ben bu televizyonda var ya, uf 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 10.000 kolay yaparım ama ben bununla. Şimdi 100 100 110 110 geliyor ya, kolay yani benim için. Şöyle oh kas çalış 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 çalış. Aha, ne kadar yukarı zıplıyorum lan. Penaltı mıyım lan ben? Messi'ciyiz kardeşim. <laughs> Hadi penaltı gibi zıplıyorum la. Penaltı derken Ronaldo yani. Yani büyük ihtimal ben de Messi'ciyim ama bazı Messi'ciler büyük ihtimal bu lakabı bilmiyordur. Ronaldo'cuların çoğu da bilmiyordur yani Ronaldo lakabını, yani Ronaldo'yu sevdiği için öyle şeyler demezler büyük ihtimal. Ben kesinlikle. Yani o yüzden arkadaşlar bence bunu kimse kafaya takmasın. Bak arkadaşlar ben size şöyle bir şey diyeceğim. Yani bu YouTube'da falan herkes Messi Ronaldo, dünyanın en iyisi Ronaldo'dur. Dünyanın en iyisi Messi'dir. Messi vs Ronaldo kazanan Messi falan. Penaltı kazanan falan arkadaşlar. Tamam, böyle videolar ben de çekiyorum. Ama ben tarafsızım arkadaşlar. Bak şey yani bak. Ben şey gördüm bakın. Adam var ya, Ronaldo'yu daha büyük gösterdiği için bir tane Messi'ci adama SG diyor. SG'nin anlamını biliyor musunuz? Yani S git anlamında. Siz anladınız onu. Anlamışsınızdır bence. Yani arkadaşlar o yüzden yani lütfen bu kavgalara karışmayın ya. Adam videosunu çekmiş, haksız demek ki dislike atın geçin o zaman arkadaşlar. Başka bir şey niye yani yorumlar öyle şeyler yazıyorsunuz ki? Burada adam yorumdan da para kazanıyor ya. Yani siz sevmediğiniz bir adam para kazandırmış oluyorsunuz yani. Anlıyor musunuz? Ya. Başka benim eski kanalım bu arada Kenstor söylemiş miydim? O şu an 108 abone mi neydi? Yani şu an arkadaşlar neden onu kullanmıyorum söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar telefonda bozukluk oldu, gerçekten nasıl bir bozukluksa. Telefon açılmadı. Tamam, biz telefonu full sıfırladık.
Telefondan eser kalmadı. O yüzden yeni kanala geçtim arkadaşlar ve o kanalda gerçekten 46 bin izlenen videom var. Ama bunda oyun videolarım en azından bir 16-17 izleniyordu da bunda yani bir izlenmiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Şu an herkes şey diyor. Lan bir video izletmedin arkadaş bize. Kendin video yapıyorsun bize izletmiyorsun diyor. <laughs> Tamam doğrusunuz doğru söylüyorsunuz. Bisiklet kaç paraydı ben tam görememiştim de. Amanı söyleme ya gelmez, zamanı söyleme ya gelmez, zamanı söyleme ya gelmez. 2 dakika arkadaşıma da kuzenime de alsam acaba? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef bir sorun çıktı. Hani o yüzden bu videomuzu burada sonlandırmak zorundayım. Lütfen videomu like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.